Yatırım Kulübü'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem küresel piyasalarda hem içerideki gelişmeleri yakından takip edeceğiz ve beklentileri konuşacağız kendisiyle. Ünlü Portföy Genel Müdürü Semih Kara'yla birlikte değerlendireceğiz. Semih Kara, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi özellikle içeriği konuşacağız ama küresel piyasalarda o kadar hareketlilik söz konusuydu ki özellikle biz kapalıyken Donald Trump ve Elon Musk yıla çok iyi iki dost olarak başladı. Kabine kurulacağım dönemde özellikle ne dedi? İşte çok yakından sevdiğim, hatta onun için yeni bir departman öne çıkartıp Elon Musk'ı bu kadar süsleyip püsleyip ya da Elon Musk'ın desteği seçim sürecinde oldukça kuvvetliydi. Bir anda iki kavga ve ağır suçlamalar, bu ağır suçlamaların yaratmış olduğu piyasadaki dalga boyu yüksek. Bizim yurt içi yerleşiklerimiz de o tarafa doğru eğilimlerini arttırmışken bu kez de verilerin dışında bu iki liderin de aslında kavgasını mı fiyatlıyoruz diye endişe kaynağı oluşturdu. Ne dersin? Önce şöyle bir başlayalım. İki dostluk ardından iki kavga.
Şöyle söyleyeyim, aslında normal şartlarda finansal piyasaları çok olumsuz etkileyecek bir olayı biz çok sessiz, sakin bir şekilde atlatmış olduk. Bu bizim şansımız. Bunun nedenine bakacak olursak iki tane sebebi var. Bunlardan birincisi Elon Musk'ın elektrikli araçlar konusunda istediği desteği, teşviği Trump'tan alamaması aslında. İkincisi ise Trump'ın büyük vergi indirimi. Bu biliyorsun Elon Musk'ın görevi, yeni hükümetteki görevi DOGE'un altında hükümetin bütçe açığını, harcamaları kısarak toparlamaktı. Ama Trump'ın bu yeni tasarısı, yeni öngörüsü bunun tam zıttı, bunu baltalayan bir faktördü ve anlaşmazlık buradan çıktı. Sonuç itibariyle ne olursa olsun Trump hakkında bu kadar kötü publicity olmasına rağmen bu işi bu kadar çabuk ve kazasız atlatmamız bizim için şans oldu diye düşünüyorum. Bunun sebebine bakacak olursak aslında Cuma günü açıklanan Çin ile Amerika'nın İngiltere'de, Londra'da görüşmeyi açıklaması bunun görmezden gelmemize sebep oldu. Piyasa Trump'la Elon Musk arasındaki kişisel çekişmeleri önemsemediğini, aslında önemsediğinin ticaret olduğunu gösterdi. Ve ticaret yolunda bir anlaşma yaparsanız ben bunu iyi fiyatlamayı yapacağımı yapıyorum dedi. Burada fokus olmamız gereken şey bundan sonra ticaret anlaşmasında Çin ile Amerika arasında neler oluyor, nasıl bir haber akışı oluyor onu takip etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Hatırlarsan Pelin, Mayıs ayındaki bir yayınımız şeyin hemen sonrasındaydı. Çin'de Amerika ile Çin'in Cenevre'deki buluşmasından, ilk toplantısından hemen sonraydı. Orada şöyle bir yorumum olmuştu. Bu anlaşmaya bu kadar çabuk varmaları ya da anlaşma masalarına oturmaları anlaşma niyetinde olduklarını gösteriyor. Bu da piyasalar tarafından olumlu karşılanır, olumlu algılanır ve fiyatlanır demiştim. Geçtiğimiz 5 haftaya bakacak olursak gerçekten de öyle oldu. Piyasalar bunu olumlu fiyatladı. Çok kuvvetli bir Nasdaq ve S&P performansı gördük geçtiğimiz 5 haftada.
Bunun böyle olmasının devam edeceğini düşünüyorum. Zaman zaman piyasanın gerilimli olduğu dönemde piyasa sert çıkışlar yapabiliyor. Buna şahit olmuş olduk geçtiğimiz 5-6 haftalık süreçte.
Peki, yani şimdi ticaret görüşmeleri altına başlık olarak yazıyoruz. Yani bir tarafta işte liderlerin çatışması, diğer tarafta devlet liderlerinin çatışması, hükümet liderlerinin çatışması. Bunun yanı sıra bir de Amerika'nın aslında makro verilerine ilişkin endişeler. Yani üçlü bir aslında zorlu süreçten bahsediyoruz. Makro verilere ilişkin beklentiler derken yayın öncesi seninle de konuştuk. Özellikle bugün baktığın zaman Amerika'nın bir borç krizi hikayesinin o kar topu gibi büyüyerek giden bir sürece doğru hızla ilerlediğine dair beklentiler aktarılan article'lar da var.
Evet.
Biraz bunlardan bahsedelim. Bu bir tehdit mi mesela uluslararası piyasalar açısından? Ki özellikle mesela doların rezerv para birimi olarak konumlandırılması sonrasında böyle bir kriz tehdidi nasıl bir küresel ekonomiyi tehdit eder en azından?
Olayı şöyle incelemek lazım. Amerika üretimi, ticareti ve finansal düzeni yeniden yapılandırmak istiyor. Bunu aslında Steve Miran, Amerikan Trump'ın ekonomik danışma kurulu üyelerinden Steve Miran bir makale yazdı Kasım 2024'te. Seçimlerden hemen sonra. Makalenin adı da küresel ticaret sistemini yapılandırmak için el kılavuzu ya da kullanıcı kılavuzu gibi başlığı vardı makalenin. Bu makalede Steve Miran, Amerikan ekibinin, Trump ekibinin neleri nasıl yapmasını gerektiğini adım adım anlatıyordu. Ve o ekipte Ocak ayından beri onları adım adım yapıyor. Amerika aslında yeniden dizayn etmek istiyor üretimi, ticareti ve finansı. Çünkü bunu yapmasındaki sebep güncel sistemin yarattığı risklerin önüne geçmek. Çok büyük bir hızla bir krize doğru gidiyoruz. Bu krizin önüne geçilmezse çok kötü sonuçlar doğurabilir ve bu krizin de sorumlusu şey olacak, Amerika'daki yüksek borç olacaktır diye düşünüyorum. Biliyorsun finansal krizlerin kaynağı hep borç kaynaklıdır, yüksek leverage kaynaklıdır. 2008 krizine baktığımızda mortgage kredilerindeki yüksek leverage kaynağı sebep olmuştur.
Doğru.
2011-2012'de PIGS krizinde Avrupa'daki kriz aynı şekilde mortgage kredileri kaynaklı olmuştur. Ta 1929'a gidelim. 1929'daki krizin kaynağı da hesapsız verilen kredilerdi. Bu Florida'daki emlağa verilen krediler, Almanya'ya verilen krediler, spekülatif araçla verilen krediler borcun, krizin kaynağı olmuştur. Gerek Türkiye'de gerek Arjantin'de de yaşanılan büyük krizlerin sebebi yüksek borç olmuştur. Şimdi öyle bir şeyle karşı karşıyayız. Amerika'da çok yüksek borç var, çok yüksek bir cari açık var. Bu krizin sebebi olabilir. Hızlı gidiyoruz. Ne zaman olur bilmiyorum ama önlem alınmazsa bu krizi yaşayacağız gibi duruyor.
Yani böyle bir kriz önlem nasıl alınıyor? Mesela Trump alıyor mu bu önlemi? Önlem alınmazsa bir kriz yaşanabilir.
Almaya çalışıyorlar.
Bu geçmiş yıllardaki kriz boyutu şu an kaldıracak bir pozisyonda mı diye finansal piyasalar diye soracak olursak özellikle pandemiden çıkış, yeni bir toparlama, sıkı duruş, sıkı duruştan sonra yavaş yavaş artık yeni bir denge arayışı, dengelenme çabasının üzerine böyle bir kriz kabullenilemez bir kriz olur.
Bunu engellemek için yapıyorlar.
Önlem alınıyor mu?
Şimdi aslında krizin kaynağına bakacak olursak Amerika'nın doların Amerika'nın global rezerv para birimi olması. Son 60-70 yılda biliyorsun Amerika'daki üretim yurt dışındaki ucuz yerlere kaydı. Son 60-70 yılda Amerika ucuz mal ithal ederken borç ihraç etti dünyaya ve cari açığı çok kontrol edilemez bir seviyelere geldi. Bu kontrol edilemiyor. Bunu Steve Miran makalesinde Triffin World denilen bir şeyle açıklıyor. Robert Triffin adlı bir ekonomistin teorisiyle açıklıyor. Triffin Dünyası ve Triffin Dileması denilen bir teorisi var Robert Triffin'in. Onda şöyle diyor, basite indirgediğinde, eğer bir ülke global rezerv para birimine sahipse ve o ülkenin gayri safi milli hasılası dünyada çok büyük bir hacme sahipse bu problem olmuyor. O büyüklük bu global rezerv para birimi olmanın yarattığı sorunları absorbe edebiliyor. Ama tam tersi ise eğer gayri safi milli hasılası toplam dünya ekonomisinin içerisinde küçük bir yere sahipse o zaman problemler başlıyor. Ne oluyor? Bu ülke twin deficit dediğimiz bütçe açığı ve cari açıkla karşı karşıya kalıyor ve bu zaman geçtikçe büyüyor ve bir noktada kontrol edilemez hale geliyor. Bir patlama noktasına kadar gelebiliyor ve o ülke sonunda global rezerv para birimi statüsünü kaybedebiliyor ve bir kriz oluyor. Şimdi Robert Triffin'in o teori dünyasından çıkıp güncel dünyamıza baktığımızda şunu görüyoruz. 1960'a gittiğimizde Amerika'nın dünya ekonomisindeki payı %40. Şu ana geldiğimizde ise %20-25'lerde. Ve cari açık ve bütçe açığı çok büyük bir seviyelerde ve bunu önlemek gerekiyor. Bu sırf buradan baktığımızda Amerika'nın aslında bu krizi önlemek için aldığı önlemleri görüyoruz Ocak 2025'ten bu yana. Şimdi işin teorisini, sayfalarca dolu teorisini, örneklerini ya da magazinsel tarafını bir kenara bırakacak olursak Amerika'nın yapmak istediği 3 tane basit şey var. Bunlardan birisi üretimi ülkesine çekmek, topraklarını çekmek. Bunu yapmak için de şu yöntemi kullanıyor. Avrupa için NATO ve gümrük vergilerini de koz olarak kullanıyor. Dünyadaki diğer trading partnerler için ise gümrük vergilerini kullanarak yeniden üretimi Amerika'ya çekmeye çalışıyor. Bunda 2018'de yaptığı hataları yapmak istemiyor. 2018'de bunun bir denemesini yapmıştı Çin Amerika. Orada ne yapmıştı? Gümrük vergileri koymuştu. %18 civarı bir vergi koymuştu. Buna karşılık Çin %15'lik bir deval yapmıştı.
Burada hiç kimse etkilenmemişti. Ne Amerika istediğine ulaşmıştı, ne Çin bir şey kaybetmişti, ne enflasyon olmuştu. Bunu engellemek için bu sefer çok yüksek miktarlarda gümrük vergileri koydular ki devalüasyon yapıp bundan bertaraf etmesinler diye ve bunda da başarılı oldu. Çin ve masaya oturdu ve anlaşma yolunda gidiyorlar. İkincisi aslında en zor olanı Amerika'nın yapmak istediği borcu yeniden yapılandırmak. Çok büyük borcu var. Krizin kaynağı olacak şey borç.
Bunu yayacak yani yıllara göre.
Yaymak isteyecek. Bunu da işte yazılan makalelerde şunu söylüyor, gösteriyorlar. 100 yıla kadar yaymayı düşünüyorlar. Bu anlaşılması en zor olacak maddelerden birisidir diye düşünüyorum bu borcu yayma konusu. Üçüncüsü ise doları zayıflatmak ve şu anda piyasalarda yaşadığımız şey doları zayıflatma yönündeki fiyatlamaları görüyoruz. Zayıf dolar ne işe yarayacak dersen, Amerika'daki üretilen ve mal ve hizmetlerin dünya tarafından kolay bir şekilde tüketilebilmesini sağlayacak.
Tekrar Amerikan ürünlerine karşı bir eğilimi arttırma hikayesi aslında.
Aynen. Ve bunu görüyoruz aslında.
Yani.
Euro dolar 1.05'lerden 1.14'lere kadar çıktı.
Doğru.
Güney Kore wonu %10 değer kazandı. Altına geçiş ya da değerli metallere geçiş aslında ve Bitcoin de dahil buna şeydeki dolardaki devalüe fiyatlıyor. Bir nebze Amerikan Treasury'lerindeki, US Treasury'lerdeki kaçış, faizlerin yükselmesi buna bağlı olabilir. Çünkü siz bir paraya, bir ülkeye borç veriyorsunuz. O para birimi %20 değer kaybettiğini düşünün. Şu anda Amerikan 10 yılda %4-5 faizi var. Siz 4-5 yıllık faizden feragat etmiş oluyorsunuz. 4-5 yıl sonra aslında faiz kazanmaya başlamış oluyorsunuz. Bundan bir kaçış tepkisi de Amerikan Treasury'lerinde görüyoruz aslında.
Yani bu. Peki şimdi doları zayıflatmak, bu söylediklerinin altından hemen şöyle bir içerisinden şunu çekmek istiyorum. Doları zayıflatma hikayesini çekmek istiyorum. Şimdi o doların zayıflatılma hikayesinde özellikle neye yarayacak diye soracak olursam. Yönetmenimden de rica edersek stüdyoyu biraz soğutalım. <laughs> Semih Kara'yı çünkü terletiyoruz burada. Semih Kara, şimdi şöyle bir şey var. Doları zayıflattığımız noktada o doların zayıflaması ile birlikte paritelerde, özellikle G10 para birimlerinde bir güçlenme senaryosu ama Bitcoin tarafı ya da altın tarafı, yani bunu böyle bir rekabetçi olarak görebilir misin? O tarafa dair bu oluşan, mesela oluşan maddelerde belirsizlik ortadan kalkınca altında net bir hareket oluyor. Ama Bitcoin tarafında işte risk sevilmiyor falan derken bu süreç içerisinde bambaşka şeyler ortaya çıkabiliyor. Bitcoin, altın vesaire. Doların bugünkü baktığımız zaman zayıflamasıyla birlikte güç bulabilecek yatırım araçları ya da enstrümanlar diye soracak olursam ne dersin?
Yatırımcılara şunu öneriyorum. Özellikle varlıklarına dolar ya da döviz cinsi bakan yatırımcılara şunu öneriyorum. Birçok yatırımcı şöyle yapıyor. Ben 100 dolarım vardı, 100 dolar yatırdım.
Faize yatırdım, borsaya yatırdım, 110 dolarım oldu diye bakan yatırımcıların aslında dolar varlıklardan birazcık daha çeşitlendirmesini, diversificate etmelerini öneriyorum. Çünkü önümüzdeki dönemde bahsetmiş olduğum senaryolar gerçekleşirse şu olacak. 100 dolarım vardı, 100 liraya eşitti diyelim. Ben yatırımımı yaptım, 105 dolarım oldu, 5 dolar kazandım, %5'lik bir kazancım var. Ama öyle bir hal olacak ki belki yatırımları 95 liraya düşmüş olacak.
Euro bağlamında değerlendirelim diyorsun.
Euro ya da diğer para birimleri babında değer kaybı olabilir.
Değerlendirelim.
Buna karşı kendilerini korumalarında fayda var diye düşünüyorum.
Nasıl koruyacak peki?
Bunu altın ve değerli metaller oldu.
Oradaki hangi hedge?
Biz bunu nasıl yapıyoruz istersen onu anlatayım.
Biraz bakalım alternatif.
Biz dolar varlıklı yönettiğimiz fonlarda, dolar bazlı yönettiğimiz fonlarda birazcık gümüş, değerli madenler ve altınla bunu getiri desteklemeye çalışıyoruz. Euro dolarla hedge mekanizmalarımızı koyduk ve onunla doların değer kaybına karşı getirileri desteklemeye çalışıyoruz. Aslında çok basit anlamda bazı euro kaynaklı ya da daha farklı dolar dışı varlıklara yatırım yapmalarında fayda olur diye düşünüyorum.
Peki şimdi Semih, bir diğer tarafta ise şöyle bir küresel piyasalardan içeriye doğru dönelim. Küresel piyasalarda biliyoruz ki aslında hakikaten senin de söylediğin gibi şu anda işte borç krizi, borç krizinin getirdiği aslında bir cari kriz beraberinde gelebilir. Çok büyük sarmallar var. Orada doları zayıflatmak uğruna yapılan adımlar var. Tüm bu detayları konuşurken küresel piyasalar belli ki hareketli olacak. Ama bir diğer tarafta içeriye şöyle bir dönüp bakalım mı? İçeride de şimdi belirli bir dönem yaşadık. Faiz indirim süreci, ardından siyasi gelişmeler oldu. Faiz indirimi rafa kaldırıldı. Sıkılaşma bir adım daha ileri götürüldü. Dolayısıyla hem ZK adımı ile birlikte hem tabela faizinde adımlar atıldı. Merkez Bankası'nın adımları net bir şekilde hamleleri oldu. Bugün baktığımız noktada ise enflasyon verisi sonrasında bir kez daha faiz indirim fiyatlanıyor. Ama faiz indiriminden önce özellikle fonlama tarafının yani ya da işte koridor tarafının üst bandının aşağı doğru getirilmesi bir daralma hikayesi. Bunun da faiz tarafına yansıması önce bir sadeleşme ardından bir faiz indirimi fiyatlanıyor. Haziran'da bir sürpriz gelir mi? %1,5'luk enflasyon ve yüksek bir reel faiz bu alanı tanıyor.
Bir kere enflasyonun %1,5 gelmesi çok olumlu bir gelişme, geç olan bir gelişme. Merkez Bankası buna karşılık hemen faiz indirir mi sorusuna bence indirmeyi tercih etmeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü rezervleri biriktirmek zorunda. 19 Mart'tan sonra kaybolan rezervlerin bir kısmını yerine koydu. Koymaya da devam edeceğini düşündüğümden en azından bu ay pas geçeceğini, bir sonraki ay indirime başlayacağını düşünüyorum.
Peki indirime başlayacağını düşünüyorsun. Bu ay pas geçerse piyasalar nezdinde bir Olumsuzluk senaryosu ama niye pas geçmeli mesela? Niye Merkez Bankası Temmuz'u bekliyor? %1,5'luk faiz. Yıllık enflasyona bakıyorsun 40'ın altı. Dolayısıyla niye pas geçecek?
Rezerv biriktirmek için, aslında rezervi biriktirmek için birazcık daha alan tanıması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu arada sürpriz bir şekilde indirebilirdi. Bu sadece benim...
Sürpriz bir şekilde indirirse ne olur piyasa tarafından?
Sürpriz şekilde de indirse de indirmese de piyasaları destekleyici bir şey aslında.
Destekleyici.
Aslında konumuza gelecek olursak, borsa nereye gidiyor'a bakacak olursak borsa için olumlu bir şey. İşte %1,5'u önümüzdeki 12 ay boyunca geldiğini, yani enflasyonun %1,5 geldiğini düşünecek olursak seneye Mayıs ayında enflasyon %20'lerin altına inmiş olacak. Bunu borsa aslında çok olumlu fiyatlamaya devam edecek. Şimdi bu aslında bu enflasyondaki bu gelişme iyi rakamı biz çok geç gördük Pelin. 23 ay sürdü.
Evet.
Haziran 2023'te başladı program. Mayıs 2025'te 1,5'u gördük. Bizim bunu çok önceleri görmemiz gerekiyordu. Eğer ekonomi çok çabuk soğutulsaydı ve enflasyon diyelim ki 8-10 ay sonra düşmüş olsaydı, bilançosu kuvvetli olan şirketler bu kriz ortamından güçlenerek çıkacaktı ve bu değerlemelere çok olumlu yansıyacaktı. Belki borsamız 400 dolar, 500 dolar, belki zirveleri görecektik. Ama şu 23 ay, geçen 23 ayda şu oldu. Bilançosu kuvvetli olan şirketlerin de bilançoları zayıflamaya başladı. Enflasyon bu kadar düşük olmasına rağmen bu toparlanmayla beraber bizim bilançoların yeniden toparlanması biraz zaman alacak diye düşünüyorum. Ve bunun değerlemelere yansıması da o kadar kolay olmayacak. Bu iyi enflasyon rakamını ve faiz indirimini biz ünlü portföyde şöyle değerlendirmeyi düşünüyoruz. Belli noktalara geldiğinde satış fırsatı olarak düşünüyoruz.
Öyle mi?
Çünkü 500 dolarları, 400 dolarları şu konjonktürde görmemiz çok zor. Olabilecek rakamları enflasyon muhasebesinden dolayı bir değerleme yapmak da çok zor. Bunu defalarca da söyledim. Çok rahat bir değere ulaşamıyorsunuz. Bunu yapmak için de kıyaslamalı değerlemeler yapıyoruz. Nedir bu? İşte borsanın sene başındaki değerine bakıyorum, 277 dolar. Şu anda geldiği rakam 240 dolar gibi bir şeyler. Ne yapıyor? %13'lük bir şey var, getiri kaybı var. Ben 100 dolar yatırdım sene başında borsaya. Şu anda 87 dolarım var. Eğer ben bu parayı 100 doları para piyasası fonuna yatırmış olsaydım benim dolarım 109 dolar olacaktı. 109 dolar, 87 dolar, %20'lik bir geri kalma var, underperformance var. Borsa ancak bunu kapatabilir diye düşünüyoruz. Bu seviyelere geldiğimizde, gelirsek eğer bir iç şok yaşamazsak o seviyelere geleceğimizi düşünüyorum. Oralarda güncele bakıp değerlendirip kalıp kalmayacağımıza bakmak istemiyoruz ama bakarız. Ama şu anki düşüncemiz oralara geldiğinde pozisyonlarımızı almış olduğumuz pozisyonları azaltma yönünde.
Çok kısa süren bitti ama para piyasaları fonlarında yoğunlaşma söz konusuydu. Oradaki kayışların o zaman sen Borsa İstanbul'a geçebileceğini düşünmüyorsun. Daha çok ne tarafa doğru geçer?
Bir kısmı geçebilir. Çünkü 100 doları 8 dolar olan yatırımcı birazcık daha burada faydalanmak için geçebilirler. Para piyasası fonlarındaki şey devam edecektir diye düşünüyorum. Ya da paranın yatırım fonlarında kalacağını diyeyim. Para yatırım fonlarında kalacak, kalmaya devam edecek. Bu para piyasası fonu olabilir, hisse senedi fonu olabilir, döviz fonu olabilir. Kredi muslukları açılmadıktan sonra, bankalar mevduat vermedikten sonra para yatırım fonlarında kalacaktır diye düşünüyorum. Bu gelişmelere göre döviz bazlı fonlarda olabilir, gelişmeye göre hisse senedi olabilir ya da para piyasası fonlarında kalmaya devam edebilir.
Anlık takip edeceğiz. Bakalım bir sonraki buluşmamızda özellikle nasıl bir evrimi olacak detaylandırırız. Çok teşekkür ediyorum Semih Kara aktardıkların için, detaylar için. Ünlü Portföy Genel Müdürü Semih Kara ile birlikte şöyle bir piyasalara dair genel beklentiyi aktarmış olduk.